Yarışmacıların atıkların geri dönüştürülmesi ve yeniden kullanılabilir hale getirilmesi, yenilenebilir enerji, çevre bilincini arttırma alanlarında proje yapmaları beklenmektedir. Yarışmacılar geri dönüşüm malzemelerini kullanarak yaptıkları çalışma ile yukarıda belirtilen üç başlıktan bir veya birkaçına çözüm üretmeye çalışacaklardır. Amacımız, toplumsal farkındalığı arttırmak, çevreyi koruma adına gelecek nesillerin daha bilinçli hale gelmesini sağlamaktır. Bu doğrultuda katılımcıların hayal güçlerini kullanarak tasarımlar yapmaları beklenmektedir. Bu alanda yarışmacıların çevre ve enerji teknolojileri alanında projeler üretmeleri beklenmektedir. Bu kapsamda çevre düzenlemesinin yanı sıra, toplumda yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı ve enerji verimliliği kültürü oluşturulması amaçlanmaktadır. Verimlilik ve çevre konularında farkındalığın artırılarak yenilikçi ve teknolojik fikirlerin geliştirilmesi hedeflenmektedir. Yarışmadaki amacımız sınırlı kaynakların daha verimli kullanılmasını sağlayan, toplum yaşamını kolaylaştıran ve bu kapsamda yenilikçi, teknolojik, ekonomik ve çevresel açıdan çözümler üreten proje fikirlerinin gerçekleştirilmesini kapsamaktadır. Sizin de bu alanlarda fikirleriniz varsa bol ödüllü yarışmalarımıza başvurabilirsiniz.